Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. Önce yani bir seri önce videomuzda Brookhaven oynamıştık. Maceraya katılmıştık. Birini bulmuştuk, ev bulmuştuk. Yapmıştık, plaketimiz vardı. İzlemeyenler hemen kanalıma girip izleyebilir. Sesim niye böyle derseniz sabah kalktım, yani şu an saat kaç inanın ki bilmiyorum. Bakayım. Ha, sıfır sekiz yirmi, tamam. Yani bu saatte kalkıp video çektim. Hiç üşenmedim. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Lan iki tane ok ne yapıyor? Arkadaşlar biraz bozukluk olabiliyor. O bozukluklardan dolayı şimdiden size özür dilerim. Aa, arkadaşlar ters Brookhaven çıkmış. Bir sonraki serimizde de ter, ters Brookhaven oynayayım diyenler e, yorumlara yazabilir. Oynama, diğer oyunları dene diyenler de yazabilir. Bak şu da güzel görünüyor ama biz şimdi normal oynayalım. Evet. Arkadaşlar burası birkaç saat sürüyor. Bir dakika geçti bile, yani biraz şey olabilir, sürebilir burası. Sıkılmayın. Boom. Ben burada bir tane oyuncakla oynuyorum. Eh. Arkadaşlar <coughs> geçenki serideki de gibi e, karakter oyunun yarısına kadar, yani sonuna kadar oluşturulmayabilir. O yüzden yani merak etmeyin. Bakın hala oluşturulmadı karakter. Oluşturulmuyorsa niye oyun alıyorsun? Neyse. Gidelim. Ev bulalım önce. Yok. Önce açım ben. Açım. Heh. Erken çıktım be karakter. Biraz daha geç çıksaydın şöyle. Ev bulana kadar bir kız bulurduk belki. Hmm. <coughs> Bir tane abur cubur Doritos alacağım. Alabilirsem. Hı, aldım. <coughs> Dondurmayı dondurmacıdan alacağım. Bir tane de elma almayacağım. Elma almayacağım. Evde elmamız var. Ne oluyor? Bir tane pizza alayım. Allah'ım almıyor ya bir türlü. Sana lan. Bak ya nimetin üzerine çıktım hala. Lan alsana lan. Sen almazsan ben aldırtmazsın. Bu uğursuz ben şunu deneyeceğim. Ya. Yok. Ben el, elma yiyeceğim. Elma da gelmezse çok güzel olacak. Evet, köye atom bombası düştü. İyi, iyi, ben kaçıyorum. Benim tespit ettiniz. Neyse, ben ev bulayım. Şimdi iş bulacağım. Petrolde çalışacağım. Petrolde biri var mı ya? Abi ben petrolcü olmak istiyorum. Kimse yok mu? Ya şurada sıkışabilirim. Aa, YouTuber'lık gelmiş. Aa, YouTuber'lık işi gelmiş. E, işlere gideyim ben de. Alayım mı YouTuber'lık işini? Nerede, nerede, nerede? Doğru. İşler. İş nerede? Bak ya başımı belaya atacak. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar hiç artık markete gitmeyle uğraşmayacağım valla. Evden sipariş edeceğim ya. İlerle ilerle ilerle. Hadi git. Karantina.
Yeter artık. Ya nasıl oldu bu? Hayır, bu nasıl oldu? Çıldıracağım. Çıldırdım oldu. Bir tarafı. Ya tıklıyorum tıklıyorum. Şimdi ben fakir mi kaldım? O zaman şunun evine girmeyi deneyeceğim. Allah kapatmış. Neyse. Ben de başkalarının evine gireyim bari. Aa, niye burada hiç kimse yok dostum? Dur, ben bir yerde ev biliyorum. Orada kesin biri vardır ve kimse buraya akıl edemez diye orayı yok kapatmıştır. Ah. Bir tane gidelim. Ay. Burada kimse ev almamış. Ben almayı deneyeceğim. Hadi ya. Al artık. Ya nasıl oluyor ya? Neyse. Dur, Doritos vereyim, belki sever. Ay, oyundan çıktı kız.
Ben burada yapayalnız mıyım? Lan niye bunlar İngilizce? Neyse. Sistemi biliyorum. Jump. Sistem nerede lan? Sistem. Ben gidiyorum. Evet, abone olmazsanız sizi yemeğe geliyorum. Çok boş yaptık. Sonsuz, uçsuz bucaksız bir denizin ortasında mahsus, mahsur kaldım. Beni kurtaracak yok mu? Amcam. Aa amca ne yapıyorsun? Benim amcam yoktu. Doğru. Durururu, durururu. Ben gidiyorum. Şu an elimi bundan çekmeyeceğim. Arkadaşlar ben biraz uyuyacağım. Vardığımızda beni uyandırın. Vardık mı? Yok ya, daha en başındayız.
Vardık mı? Ay tamam varmışız. Ay ya. Yok bu dur dur dur. Neredeyim ben? Annemi babamı istiyorum. Çamurlu yollardan geçtik. Güzelce Doritos yedik. Bir yanımızda ağaçlar, bir yanımızda deniz sevdik. İki kere bir kere hiçbir köprüden geçtik. Ya bu da yürümüyor. Yürü lan. Hadi ya. Kolum yoruldu. Bu kolla devam edeceğim. Artık böyle. Arkadaşlar Brookhaven'in zevki kalmadı. Yani oyun ortasında oyun değiştirebilirim. O yüzden şey yapmayın. Arkadaşlar oyunu değiştirirsem şaşırmayın yani. Şehre varmalıyız. Gece oldu diyor herhalde. Kapı daha iyi. Kapı daha iyi. Of. Allah. Kolum yoruldu artık, uykum geliyor. Tutacağı ittiriyorum. Delirdim ben. Evet arkadaşlar ve oyun değişimi.
Evet arkadaşlar, oyunu değiştirdik. Şimdi çok merak ettiğim şu Brookhaven'a gireceğim. Tersmiş evler, her şey tersmiş. Bakalım dedikleri gibi ev. Eğer kazıkladılar mı? Gene de olmadı. Çok güzel. Aa, doğdu. Oy sunucu yaşı. Ya. Ha, ters değil mi? Hmm. Tamam o zaman. E boş gel. Kardeşim uyandı ya. Vasıtı yakalandık. Ebrar. Ya bu da yer çekimi nasıl bir şeymiş ya. Eve çıkartmadı beni. Burası neresi? Sakın. Zıplayacağız mı? Aa! Eboş! Bir saniye yanınıza alacağım arkadaşlar. Ebrar. Gel hadi birlikte video çekelim. Tamam arkadaşlar, sorun halledildi. Abi bu yer çekimi çok güzel bir şeymiş. Aranızda oynayan var mı? Aha! Aa! Baga girdi. Çok güzel. Ben burada takılı kaldım. Oh be. Sonunda yeryüzüne döndüm. Merhaba Elif Koyucu.
Ne yapıyorum lan ben? Evet, çok güzel bir deney yapacağım. Burada yürüyeceğim. E boş gel video çekelim. Sorun halledilmemiş. Tamam ağlama. Arkadaşlar bayağı hata oldu. Yani yeni uyandım. Onlar da benden bazen erken uyanıyor. O yüzden sıkıntı olabiliyor. Aa evet, yer çekimi çok değişti. Şimdi ben yürürüm. Aa, shift'e basarsam. Shift. Dur bekle, ilerleyeyim. Şurada shift'e basarsam. Dur. Evet arkadaşlar. Ve bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Evet. Görüşmek üzere ve bay bay.